Bütün gün okul çıkışında seni aradım Zeynep. Nerelerdeydin? Alışveriş merkezine gitmiştim. Hep aynı şeyleri giyiyorum. Yeni bir şeyler bakmaya gittim ama baktığım hiçbir şey içime sinmedi. Üstelik okulda herkes o kadar güzel giyiniyor ki. Hı, benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ah Fatih, sen nasıl yaptın bunların hepsini? <laughs> Şey, moda tasarım teknolojileri okuyan bir tanıdığım var. İşte ona götürdüm. E, ben de birazcık yardım ettim diyelim. Ah, ah, harika. Ben gitsem iyi olacak. Bu defteri arkadaşıma götürmem lazım da.
Zeynep, üzerindeki harika. Nereden aldın? Ben de almak istiyorum.
<laughs> Satın almadım. Fatih yaptı. <laughs> Aslında ben bir tanıdığıma yaptırdım. Moda tasarım teknolojileri okuyan bir tanıdığıma.
Ben de o alanda okumak istiyorum. Ama çizim yeteneğim hiç yok. Belki daha farklı bir dalından giderim. Çünkü kıyafet tasarlamayı çok seviyorum ve üretmek istiyorum.
Fatih de tasarlamayı çok sever. Hatta harika çizim de yapabiliyor, biliyor musun?
Keşke ben de senin gibi çizim yapabilseydim. Kesinlikle moda tasarım teknolojileri okumalısın. Harika şeyler tasarlayacağına şüphem yok.
<laughs> İstersen sana yardımcı olabilirim çizim konusunda. Ne dersin?